Artebella simli boyalarını seramik, ahşap, cam yüzeylerde transfer çeşitlerimizle rahatlıkla kullanabilirsiniz. Seramik objede color transferlerle biz bir örnek hazırladık. Ahşap yüzeyde açık zeminler için olan transferimizi kullandık. Yine cam yüzeyde simli boyalarımızla açık zeminler için olan transferimizi kullandık. Beraberce çalışmamızı görelim. Simli boyamızı beraberce uygulayalım. Sim yoğunluğu zaten boyayı sıkarken bile rahatlıkla izlenebiliyor. Evet. Yüzeyimiz istediğimiz renkte boya rengi olabilir. Ben beyaz seçtim ki boyanın yoğunluğunu siz rahatlıkla görebilirsiniz diye. Evet. Altın rengimizi sürüyoruz. Şu an parlaklığını görüyorsunuz ancak kuruduğunda daha güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Bakır rengimizi kullanalım. Seramik, cam, ahşap yüzeylerde dekoratif çalışmalarımızda bize çok çok yardımcı olacak Artebella ürünlerinden bir tanesi. Proje D V D'lerimiz hazırlanıyor. Takip ederseniz proje halinde de Artebella boyalarını görebilirsiniz. Sırasıyla gidiyoruz. Altın, bakır, gümüş. Hanımlar simli pırıltıları çok seviyorlar. Ben de uygularken boyaların simlerinden dolayı çok keyif alıyorum. Net olarak görülüyordur umarım. Ama alıp uyguladığınızda aynı duyguları paylaşabileceğiz sizinle. Evet, bir de inci parlaklığında, özellikle örümcek çatlatmalarda, yani çatlatmalarla da birlikte kullandığınızda çok güzel efektler yakalayabileceğiniz Simli Artebella boyaları bunlar. Evet. İyi çalışmalar diliyorum.